Evet değerli 7. sınıf öğrencileri, kuvvet ve enerji ünitesiyle karşınızdayım. Öncelikle kütle ve ağırlık arasındaki ilişkiyi inceleyeceğiz. Değişmeyen madde miktarına biz kütle diyoruz. Yıllardır bu tanımı zaten hep karşımıza çıkıyor, biliyoruz. Kütle her yerde aynıdır. Kütle ne ile ölçülür? Eşit kollu terazi ile ölçülür. Birimi gram veya kilogramdır. Evrende bulunan gök cisimleri birbirlerine karşı kütle çekim kuvveti uygularlar. Çekim kuvveti gök cisimlerinin büyüklüğüne ve aralarındaki mesafeye bağlıdır. Gök cisminin büyüklüğü arttıkça kütle çekim kuvveti ne yapmaktadır? Artmaktadır. Cisimler arasındaki mesafe arttıkça kütle çekim kuvveti ise tam tersi şekilde azalmaktadır. Ayrıca gök cisimleri üzerinde bulunan cisimlere kütle çekim kuvveti uygular. Dünya üzerindeki kütle çekim kuvvetine biz ne ismini veriyoruz? Yerçekim kuvveti ismini veriyoruz ve küçük g harfiyle gösteriyoruz. Genelde yaklaşık olaraktan 10 diye kabul ediyoruz bu yerçekim ivmesini. Gelelim bir cisme etki eden yerçekimi kuvvetine ağırlık denir. Ağırlık bir kuvvet olduğu için ne ile ölçülür? Diyoruz ki dinamo metre ile ölçülür. Ağırlığın birimi Newton'dır ve kısaca büyük N harfiyle gösterilir. Gelelim ağırlığın özelliklerine. Uzayda yerçekimi olmadığı için ağırlıkta nedir? Sıfırdır. Ayda ağırlık dünyadaki ağırlığın 6'da biridir. Dünyada 60 Newton ağırlığındaki bir cisim ayda 10 Newton gelmektedir. Ağırlığın yönü dünyanın merkezine doğrudur. Niçin? Çünkü yerçekim kuvveti dünyanın merkezinden üzerindekileri kendisine çekecek şekilde olduğundan dolayı. Ağırlık cismin kütlesine ve cisme etki eden çekim kuvvetine bağlıdır. Ağırlık temas gerektirmeyen bir kuvvettir. Kütle ile ağırlık doğru orantılıdır. Kütle arttıkça ağırlık da ne yapar diyoruz? Artar. Kütle azalırsa ağırlık da aynı oranda azalacaktır. Ağırlık deniz seviyesinden yukarı doğru çıkıldıkça azalır. Niçin azalır? Çünkü yer kürenin merkezinden uzaklaştığımız için.
Ağırlık ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe artar. Niçin? Çünkü yer küremizin şekli biliyorsunuz geoid şeklinde ve bu geoid şekline biz kısaca nasıl tanımlama yapıyoruz? Kutuplardan baskın, ekvatordan şişik. Kutuplardan baskın olan merkeze daha yakındır ekvatora göre. Ondan dolayı kutuplardaki yerçekim kuvveti ekvator üzerindeki yerçekim kuvvetinden her zaman daha fazladır. Niye? Çünkü daha yakındır çekirdeğe. Ağırlık görülen yerlerde nasıl değişir? A'nın olduğu yerde, B'nin olduğu yerde, C'nin olduğu yerde. A'nın olduğu yeri kutuplar kabul edersem, B'nin olduğu yeri ikisinin arasında bir yer kabul edeceğim ve C'nin de ekvator olduğunu biliyorum. Ben ne dedim? En fazla yerçekim ivmesi kutuplardadır. En az da ekvatordadır. O zaman yeri yakın olanın ağırlığının fazla olmasını beklerim. O zaman en yakın olan hangisi? A'dır. Ondan sonra B'dir. Ondan sonra da C olaraktan ağırlıkları arasında bir değişikliğin olduğundan bahsedebilirim. Kütle ve ağırlık arasındaki ilişki, bu genelde hep kavram karmaşası yaşanan, sıkıntılı olan kavramlardan iki tanesi. Kütle ve ağırlığın farkı, kütle madde miktarıdır, değişmez. Ağırlık maddeye etki eden yerçekimi kuvvetinin etkisiyle oluşan bir kuvvettir, bir ağırlıktır. Kütle eşit kollu terazi ile ölçülürken ağırlık dinamometre ile ölçülür. Kütle her yerde aynıdır, değişmez. Ağırlık bulunan yere göre değişmektedir. Kütlenin birimi kilogramken ağırlığın birimi Newton'dır. Kütle büyük M harfiyle gösterilirken bunun da sebebi İngilizce kütle anlamına gelen mass'ten gelmektedir. Ağırlık da büyük G simgesi ile gösterilmektedir. Bir maddenin kütlesi uzayda sıfır olmaz, ancak ağırlığı sıfır olur. Kütle skaler yani sayısal bir büyüklükken ağırlık vektörel yani hem sayısal hem de yön belirten bir büyüklüktür diyorum. Ve geliyoruz Cinali'nin ağırlıklarının nasıl değiştiğine. Dağın zirvesinde A konumundayken mi, C konumundayken mi, D konumundayken mi, B konumundayken mi daha yüksektir diyorum. Ben neyi biliyordum? Dünyamızda kutuplardaki yerçekim kuvveti ekvatora göre daha fazlaydı. Niye? Çünkü yerin çekirdeğine uzaklıkları değiştiği için. O zaman A en zirvede olduğuna göre yerçekimi ivmesinin en az etkilenecek diyebilir miyim? Evet derim. O zaman dünyanın yer kürenin çekirdeğine en yakın olan nokta hangisi? B noktası. O zaman B'nin ben B konumundayken Cinali'nin daha ağır olmasını beklerim. O zaman B büyüktür diyorum aşağıdan yukarıya doğru sıralandırma yaparsam. Daha sonra D gelir, daha sonra C gelir ve en son A gelir diyorum.
Bu şekilde kıyaslamasını yapabiliriz. Gelelim son görselimize. Kütlesi 60 kilogram olan bir kişinin dünyadaki ağırlığı nedir? Ben neyi biliyorum? Dünyada 1 kilogram gelen bir cismin 10 Newton ağırlığı olduğunu biliyorum. Ayda da ağırlığın dünyadakinin 1/6'sı olduğunu biliyorum. O zaman dünyadaki ağırlığı ne olur? 1 kilogram 10 Newtonsa 60 kilogram 600 Newton olacaktır. Peki aydaki kütlesi nedir? Kütle uzayda değişmeyen madde miktarıydı. Aydaki kütlesi de aynı şekildedir. 60 kilogramdır. Peki aydaki ağırlığına gelince dünyadakinin 6'da 1'i olduğundan dolayı 600'ün 6'da 1'i olaraktan ne derim? 100 Newton'dır derim. Uzaydaki kütlesi nedir? Uzaydaki kütlesi de değişmez. O da aynı şekilde 60 kilogramdır derim. Uzaydaki ağırlığı nedir? Uzaydaki yer çekimi olmadığından dolayı otomatikman sıfırlarım ve 0 Newton'dır derim. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve bu ünitenin diğer konuları olan kuvvet, iş, enerji ilişkisi ve enerji dönüşümleri videolarını takip edin.